Merhabalar. beş soru beş cevap videolarıma devam ediyorum. Öğrenme ve öğretme süreçleri modülünde farklılaştırılmış eğitimle ilgili ikinci videonun, ikinci dersin, yani farklılaştırılmış öğretimde kullanılan yöntem ve tekniklerle ilgili hazırladığım beş soruyu ve beş cevabı sizlerle paylaşıyorum. Hadi gelin şimdi sorulara geçelim. Birinci sorumuz, aynı ortamda aynı konunun farklı yollarla öğretilmesi amaçlanan öğretim stratejisi aşağıdakilerden hangisidir? Şıklarımız istasyonlar, merkezler, karmaşık öğretim, giriş noktaları, katlı öğretim. Bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı, yani merkezler. Merkezler kısmen istasyonlara benzemekle birlikte aynı konunun farklı yollarla öğretilmesi amaçlanıyor. İstasyonlarda ise aynı ortamda farklı konular farklı istasyonlarda yer alıyor. Merkezlerle istasyonlar arasındaki temel fark, birinde konular aynı iken diğerinde konular farklı. Merkezlerde konular aynı iken istasyonlarda farklı konular yer alıyor. Bunun yanında soru çıkabileceği için farklılaştırılmış öğretimde kullanılabilecek öğrenme stratejilerini hızlıca tekrarlayalım. İstasyonlar, merkezler, öğrenme ajandaları, karmaşık öğretim, yörünge çalışmaları, giriş noktaları, öğrenme sözleşmesi, katlı öğretim ve grup araştırmaları farklılaştırılmış öğretimde kullanabileceğimiz öğretme stratejileri. Bu arada bakanlık tarafından bize verilen P D F'te farklılaştırılmış öğretimde kullanılan yöntem ve tekniklerin isimleri verilirken başlangıçta grup araştırmaları yazılması unutulmuş ama grup araştırmaları da burada mevcut. Öğrencilerin aynı konuları kendilerine uygun zorluk seviyesinde öğrenmesini sağlayan öğretim stratejisi aşağıdakilerden hangisidir? Şıklarımız istasyonlar, merkezler, karmaşık öğretim, giriş noktaları, katlı öğretim. Burada doğru cevabımız E şıkkı, yani katlı öğretim. Katlı öğretimde bireysel farklılıklara göre kademelendirme vardır. Öğrenmesi düşük, orta ve yüksek olan öğrenciler aynı konuyu kendilerine uygun zorluk seviyelerinde öğrenirler. Farklı zorluk seviyesine göre etkinlikler oluşturulur. Tüm etkinlikler edinilmesi gereken temel bilgi ve becerilerle ilintilidir. Farklı karmaşık ve soyutluk düzeyine göre çalışılır. Bu düzeyler belirlenirken Bloom'un taksonomisinden faydalanılır.
Katlar basitten karmaşağa, kolaydan zora, bilinenden bilinmeyene doğru aşamalı sıralanırlar. Bana kalırsa tanım olarak giriş noktasına oldukça benziyormuş gibi görünse de giriş noktalarında çoklu zeka kuramına göre tasarım yapılır. Giriş noktalarında bir öğrenci okuyarak başlarken diğeri resim çizerek başlayabilir. Oysaki katlı öğretimde bireysel farklılıklar daha çok göz önünde bulunduruluyor. Aşağıdakilerden hangisi bir öğretim stratejisi olarak proje yönteminin bireysel uygulanan şekli olarak tanımlanabilir? Giriş noktaları, katlı öğretim, yörünge çalışmaları, merkezler, istasyonlar. Burada doğru cevabımız C şıkkı, yani yörünge çalışmaları. Yörünge uygulaması proje yönteminin bireysel uygulanan şekli olarak da tanımlanabilir. Derse destek amacıyla kullanılır. Araştırma içerir. Araştırmanın planlanması, yürütülmesi, sunumun nasıl yapılacağı kararları öğrenciye bırakılır. Araştırma ve diğer çalışmalar için öğrenciye üç ila altı hafta arasında süre verilir. Oldukça basit bir soruyla devam ediyoruz. Farklılaştırılmış öğretimde öğrencinin değerlendirilmesi kaç aşamada gerçekleştirilir? A bir, B iki, C üç, D dört, E beş. Bu sorumuzun cevabı C şıkkı, yani üç aşamada değerlendirilir. Farklılaştırılmış eğitimde öğrencilerin değerlendirilmesi üç aşamada oluyor. Öğretimin başında, öncesi, aslında burada hazır bulunuşluk düzeyi test ediliyor. Öğretim sürecinde, sırasında, yani burada süreç değerlendiriliyor. Öğretimin sonunda da çıktılar, sonuçlar ya da ürünler değerlendirilmiş oluyor. Beşinci ve son sorumuzda öğrenme öncesi kullanılan değerlendirme teknikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruyoruz. bir Kutu yapma, iki Yumruk yapma, üç Gerçekle yüzleşme, dört Köşe kapmaca, beş Evet, hayır kartları. Öğrenme öncesi kullanılan değerlendirme teknikleri arkadaşlar kutu yapma, köşe kapmaca, evet hayır kartları. Yani bir, dört ve beş. bir, dört ve beş D şıkkında var.
Doğru cevabımız D şıkkı. Öğretim öncesinde kullanılan teknikleri hatırlamamız gerekirse köşe kapmaca, neredeyse hiç, bazen, sıklıkla, kesinlikle kartları sınıfın dört tarafına konuluyor ve öğrencilerin kendilerini nerede hissettikleri sorularak o bölgelere yönlendiriliyor. Kutu yapma, kağıda büyük bir kutu çizdiriliyor ve içine küçük bir kutu daha çizdiriliyor. Büyük kutuda ne biliyorum, küçük kutuda ise ne bilmeliyim ifadeleri sorgulanıyor. Evet hayır kartlarında ise bir tarafına evet, bir tarafına hayır yazan kartlar hazırlanıyor. Öğretmen soru sorduğunda duruma uygun olan kartı öğrenci havaya kaldırıyor. Evet, bugünlük beş soru beş cevabımız bitti arkadaşlar. Bugün bonus sorumuz yok ancak size hazırlamış olduğum bir zihin haritasını göstereceğim. Farklılaştırılmış öğretimle ilgili. Bunu Chrome'un bir extension'ından yaptım. Burada farklılaştırılmış öğretimin neredeyse hemen hemen tamamını kapsayacak şekilde bir organizasyon yapısı oluşturdum. Farklılaştırmanın temel öğeleri içerik, süreç, ürün, öğrenme ortamları. Farklılaştırmada kullanılan yöntem ve teknikler istasyon, merkezler, öğrenme ajandaları, karmaşık öğretim, yörünge çalışmaları, giriş noktaları, öğrenme sözleşmeleri, katlı öğretim, grup araştırmaları, bireysel farklılıklar, hazır bulunuşluluk, ilgi, öğrenme profilleri, öğretim öncesinde kullanılan teknikler, köşe kapmaca, kutu yapma, evet hayır kartları ki bunlar değerlendirme teknikleri içinde, öğretim sürecinde kullanılan teknikler ve öğretim sonrasında kullanılan teknikler, bunlar bir sonraki videomuzun konuları olacak. Bu zihin haritasının linkini hemen videonun altına bırakacağım. Sizler de oradan bana ait olan Google Drive'dan indirebilirsiniz. Hepinize harika bir gün diliyorum. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.